Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün yine koku alma kaybı nedenleri, yani vücutta neler olduğu zaman bu daha fazla görülüyor, ondan bahsetmek istiyorum. Tabii en başta vücutta kronik inflamasyon dediğimiz olayın olması uzun zamandan beri, ki bunları başlatan olaylardan biri, hep söyledik, daha da önce de söyledik, bir daha da söylemekte fayda var. İlk başta 3 tane zehir var. Bütün hazır yiyeceklerde bulunan, hazır içeceklerde bulunan, katkı maddeleri, boya maddeleri, soslarda bulunan, bütün içeceklerde bulunan maddeleri daha bir detaylı olarak açıklamak istiyorum. Birincisi mısır şurubu şekeri. Mısır şurubu şekeri veya nişasta bazlı şeker 1970'lerden sonra piyasaya sürüldü ve de gıda endüstrisinin her birinde çok büyük rağbet gördü ve hakikaten bütün yiyeceklerde, hazır yiyeceklerde, pakete giren tatlı olan, tatlı olmayan yiyeceklerde bulunuyor. Son zamanlarda Mayo Kliniğinden yapılan bir araştırmada mısır şurubu şekeri, yani nişasta bazlı şeker, yiyecek gıda endüstrisinde yaygın bir şekilde kullanıldığı zaman, kullanıldıktan sonra gösterildi ki şeker hastalığı arttı. Ve şeker hastalığının ve kronik inflamasyonun şeker hastalığına bağlı obezitenin arttığı hakikaten Mayo Kliniğinde gösterildi. Ayrıca Amerika Nefroloji Derneği, Böbrek Hastalıkları Derneği'nin kongresinde de, 40. kongresinde de mısır şurubu şekerinin şeker hastalığı ile ilişkilendiği gösterildi. Neden? Mısır şurubu şekeri çok enteresan. Bu artık biliniyor. Hani yemeyin, içmeyin diyoruz ama neden yemeyin, içmeyin diyoruz? Neden hazır yiyecekleri yemeyin, içmeyin diyoruz? Çünkü mısır şurubu şekeriyle katılmış her türlü tuzlu yiyecekler, her türlü içecekler, hangi içecekler? İşte efendim bütün gazlı şuruplar içeceklerin içinde vücuda girdiği zaman çok yüksek miktarda hızlı bir şekilde kan şekerini yükseltiyor. Kan şekeri yükselince de insülin yükseliyor. İnsülin yükselince de doğal olarak kan şekeri düşüyor. Kan şekeri düşünce de acıkıyoruz. Yani mısır şurubu şekeriyle yapılmış bütün hazır yiyecekler, içecekler acıktırıyor. Yani bu kimin işine geliyor? Tabii ki gıda endüstrisinin işe geliyor. Tabii ki kimin işine geliyor? Tabii ki doyamıyorum, doyamıyorum diye herkes tatlılara, içeceklere saldırıyor. Mısır şurubu şekerinin Trigliserit dediğimiz kalp krizi yapan en tehlikeli yağları da yükselttiği çalışmalarla gösterildi. Ayrıca trigliseritler de artınca tabii ki karaciğer yağlanmasına da sebep oluyor ve insülin direncine ve leptin direncine sebep oluyor. Yani bütün toplumlarda gördüğümüz bu obezite dediğimiz, insülin direnci ve leptin direnci dediğimiz bu hastalıkların altında maalesef 1970'ten sonra devreye sokulan gıda endüstrisinin kullandığı çok ucuz bir madde olduğu için kullandığı hakikaten mısır şurubu şekeri geliyor. Bu nedenle şekerli içecekler, her türlü şekerli içecek, her türlü gazlı içecek ve yiyecekler, işte hepsinde dışarıdan aldığımız dondurmalarda, dışarıdan aldığımız her türlü düğün pastalarında, doğum günü pastalarında, her türlü bir kutlama pastalarında hepsinde bunlar bulunmaktadır. İşte bütün dünyada artık obezitenin bir hastalık olduğu kabul edilmektedir. Obezite kronik bir hastalıktır. Ben bir kalp doktoru olarak konuşuyorum. Kalp krizi sebebidir. Mısır şurubu şekeri gösterildi. Trigliseridi yükselttiği için, insülin direncini artırdığı için kalp krizi sebebidir. Kronik inflamasyonu başlattığı için temel bütün hastalıkların sebebidir. Sinir hastalıkları, başta Alzheimer, başta Parkinson, MS, ALS. Nörodejeneratif hastalıklar diyoruz bunlara. Bu hastalıkları artırmaktadır. Ayrıca tabii ki tansiyon yüksekliği, felç ve de tabii ki kanserler, kanserler, kanserler. Çünkü vücuda girdiği zaman mısır şurubu şekeri DNA'ları bozuyor ve hormonal dengeyi alt üst ediyor. Hormonal denge alt üst olunca efendim devamlı acıkma hissi oluyor. Devamlı acıkma da yediğim zaman doyamıyorum, yediğim zaman doyamıyorum dediğiniz zaman enine büyüyorsunuz efendim, enine büyüyoruz efendim. Bütün hastalıkları da davet ediyoruz. O halde mısır şurubu şekeri çok aşırı şekilde ülkemizde kullanılmaktadır. Bu kişilere sağlıklı görünseler dahi kola vurulan sıvılar yapıldığı zaman işte temel hazır, ortam hazır, tat alma duyusu da kayboluyor. Efendime söyleyeyim, koklama, koku duyusu da kayboluyor. Hakikaten bunlar nörolojik bir bozukluğun dejeneratif olduğunu bize gösteriyor. O halde ne yapacağız? Mümkün olduğu kadar evde kendi yiyeceklerimizi yiyeceğiz. Fakat maalesef o kadar yaygın ki artık işte onu getirdi, bunu getirdi. Telefon edin de alın da gelin de hepsinin içinde unutmayalım mısır şurubu şekeri vardır. Kanserojendir, kanserojendir, kanserojendir. Sevgilerle, saygılarla hepinizi selamlıyorum.